Selamlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok kolay bir şekilde hazırlanan mısır ekmeği tarifim var. İyi seyirler diliyorum. Uygun bir karıştırma kabının içerisine iki su bardağı mısır unu alalım. Kullanacağımız mısır unu marketlerde satılan paketlenmiş olanlar yerine doğal çekilmiş mısır unu olursa çok daha güzel bir sonuç elde edersiniz. bir su bardağı buğday unu kullanıyorum. Tamamen mısır unu da kullanabilirsiniz. Fakat e, bence böyle çok daha lezzetli oluyor. iki su bardağı mısır unu, bir su bardağı da buğday ununu şöyle hemen karıştırıyorum. Yarım çay bardağından biraz daha fazla olacak şekilde tereyağını eritelim ve hemen şöyle kasenin içerisine aktaralım. bir çay kaşığı şeker kullanıyorum. bir çay kaşığı da tuz ilavesini yapıyorum. Çok az malzemeli, elimizle yoğurmadan çok pratik bir şekilde hazırlayacağımız bir ekmek. iki su bardağı ılık su ilavesini yapıyorum. Bir paket hamur kabartma tozu ve işte tüm malzememiz bu kadar. Kullandığımız tüm malzemeleri miktarıyla birlikte açıklamalar kısmında da ekleyeceğim. Bir tahta kaşık yardımıyla videoda gösterdiğim şekilde karıştırıyorum. Hiçbir şekilde elimle yoğurmuyorum. Ee, ilk kez deneyecek olan takipçilerim dahi kolay bir şekilde mısır ekmeğini yapabilirler. Şöyle geri kalan su ilavesini de yaptım. Toplamda iki su bardağı su kullanmamız yeterli oluyor. Su yerine süt de kullanabilirsiniz. Ilık süt ya da ılık su olması gerekir. Ve olması gereken kıvam da bu şekilde. Küçük boy yuvarlak borcamı şöyle güzelce yağlıyorum. Hazırlamış olduğum mısır unu hamurunu tepsinin içerisine aktarıyorum. Öncelikle spatula yardımıyla şöyle her tarafı eşit bir şekilde yayılmasını sağlayacağım. Daha sonra avucumun içerisini ıslattıktan sonra üzerini düzleştiriyorum.
Bir bıçak ya da hamur kesme aparatıyla şöyle izler yapalım. Kesme yerlerini oluşturalım. Hatta şöyle biraz daha tabanına doğru bastırabilirsiniz. Bu şekilde hazırladıktan sonra en az yarım saat bekletelim. Beklemenin sonunda fırına göndereceğim. Fırına gönderirken şöyle bir püf noktası var. Isıya dayanıklı bir kabın içerisine su alın ve fırının en altına yerleştirin. yüz seksen derece alt üst ayarlı fırında mısır ekmeğimi pişireceğim. İnanın öyle güzel kokuyor ki yaptığınız zaman bana hak vereceksiniz. Biraz ılısın, iç dokusunu da sizlerle paylaşacağım. Ve mısır ekmeğim hazır. Şöyle kolay soğuması için hemen cam kabın içerisinden çıkardım. Çorbanın yanında ya da yemeklerinizin yanında kendi ekmeğinizi kendiniz yapabilirsiniz. Mis gibi buram buram kokan bir ekmek yapmış olduk. Denerseniz lütfen soru, görüş ve önerilerinizi benimle paylaşın. Altı üstü çok güzel bir şekilde kızarmış, çok da lezzetli oldu. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.